Komutanım merhabalar.
Merhaba Erdicim.
Yıl sonuna geldik.
Geldik Erdicim.
Öyle ya da böyle maceralarla dolu bir 2020'yi geride bıraktık. Lütfen geride bırakalım.
Ve inşallah yani gelen gideni aratmasın.
İnşallah komutanım.
Evet.
Ne konuşacağız bu hafta?
Bu hafta Erdicim biraz ben böyle içimi dökmek istiyorum. Asla Vazgeçme Asla kitabımın birinci konusu olan geçmişinizi gömün konusu ve onunla ilintili bir şeyler konuşacağız. Bakalım inşallah programın sonunda izleyenlerimize güzel bir yayın hazırlamış oluruz. Şimdi şu anda belki izleyicilerimizin görmediği ama böyle dumanını hissettikleri bir göster istiyorsan. İki tane yarım varilimiz var. Bu iki yarım varil bizim zaman zaman işte böyle kış günü biraz da ateşle oynamak aslında iyi geliyor biraz. Odun yaktığımız iki tane varilimiz, yarım varilimiz. Bunlar neredeyse ağzına kadar sen de görüyorsun kül dolu ve orada ben bir şey yaktım, bir şeyler yaktım Erdi. Geçmişi gömün diye Asla Vazgeçme Asla kitabının birinci konusu bir konu var. O kitabımızı okuyanlar biliyorlardır. Geçmişle ilgili böyle yılın sonu geldiğinde ben genelde o yılla ilgili bir muhasebeye girerim. Ne yaptık, ne ettik o yıl içerisinde? Bir önceki sene neler başarmayı hedeflemişim o yıl içerisinde? Yılın sonunda o hedeflerin ne kadarına ulaşmışım? Onların bir muhasebesini yaparım. O sırada da çok ciddi bir temizliğe giderim. Yani ne temizliği bu? Aslında biraz anı temizliği, geçmiş temizliği, efendim fazla eşyanın temizliği, gardırobunuzdaki fazla eşyanız da olur. İşte giymediğiniz ayakkabınız da olur. Bir ihtiyaç sahibine vermek de olur. Benim yani o kısmı zaten yapıyorum da bu sefer yaptığım 2009 yılında Poyrazköy davası başladığından itibaren neredeyse yani o bütün hapislik sürecinde oluşturduğum bir gazete arşivi vardı. Çok ciddi bir gazete arşivi. Zaten birinci kitabımı Kardak'ta Kahraman Hasdal'da Esiri. O kitabın içerisinde bu arşivden çok, çok yararlandığım kısım vardı. O arşivi ve mahkeme ile ilgili birçok işte iddianame, bizim savunmalar vesaire falan filan onları yaktım Erdi. Çünkü 11 senenin üstüne hapisten çıkalı da 2014'ten beri 6 sene olmuş, 6,5 sene bugünmüş vakti. Ben onları artık tutmak istemiyorum. Şimdi benim şöyle bir huyum var. Bir şeyi elime aldığım zaman yani bir anı objesini onun bana güzel bir enerji vermesi lazım. İyi iyi şeyler çağrıştırması lazım. İyi anıları hatırlatması lazım ki ben ondan aldığım moralle başka bir anı biriktireyim, başka bir adıma yüreklenebileyim.
Şimdi buradaki bizim Atak Akademi'deki bir depoda böyle kutular içerisinde 4 tane böyle kocaman IKEA kutusunun içerisindeydi onlar. Dedim ki bunları ben bir daha açıp bakmak istemiyorum. Benim evladım da açıp bakmasın, eşim de açıp bakmasın, ailemden kimse de bilmesin. Bunlar bir gerçek mi, vaka mı? Evet. Yazıldı, çizildi mi bunlar? Var. Hepsi de şey de değil, yani bizi destekleyen haberler de değildi. Mesela şuraya işte sana en son böyle beraber yakalım falan diye Taraf Gazetesi'nin birkaç şeyini ayırmıştım. Ondan sonra onları da yaktım. Onları da yaktım. Yani görmek istemiyorum. Yani lanet olsun. Tamam mı? Neler yazmışlar, neler çizmişler. Yani teselli de değil. İşte o yazan çizenlerin ya da o iddianamelerin altında imzası olan birçok insanın şu anda hapiste olduğunu bilmek hani beni rahatlatıyor mu? Vallahi çok da umurumda değil. Ama o anılar bana iyi bir enerji vermiyordu. Ben de onları saatler sürdü çünkü kağıt yakmak çok zahmetli bir şey. Yanmıyor yani. Kaç saatimi harcadım ama onlara böyle yaktıkça, yaktıkça, yaktıkça o kötülükler sanki böyle aktı gitti. Bunu arada yapmak lazım. Yani emin ol 2 gün önceki ruh halimden bugün, 2 gün önceki ruh halime göre bugün çok daha iyi durumdayım.
Bir dinginlik var komutanım size.
Geldi. Çünkü onların bugün gitme zamanıymış. Geçen sene değilmiş mesela. Geçen sene de vardı. Onlar orada duruyordu. Olmadı. Rahmetli annemin yazdığı mektup var. Mesela onu atamadım, onu yakamadım. Evlatlarımın bana yazdığı mektuplar var. Eşimin yazdığı var. Çok kıymetli mektuplar var. Mektupların sahipleri şu anda hayatta olmayan insanlar var. Sevgili Saadettin Doğan, rahmetli benim silah arkadaşım. Ben hapisteyken maalesef hayatını kaybetmişti. Onun yazdığı mektuplar var. Yani bir kısmını hala tutabildim ama birçoğunu da yaktım. Çünkü insan hayatında eğer negatif enerji getiren, seni aşağıya doğru çeken, sanki böyle bir demir atmışsın da bir yere bir yandan gitmeye çalışıyorsun bir gemiyle, bir tekneyle, bir yandan da bir demir atmışsın gibi bir his yaratıyor. O his artık benim için zararlı olmaya başladığı anda, yani anıdan sana engel olmaya başladığı duruma geçtiği anda imha ediyorum. Benim imha yöntemi de şey, söyle adını, yakarak. Yakarak imha. Çok da sağlıklı bir şey. Ben de artık o anılar yok. O anıların çok ilginç. O an yaktıklarım sırasında arada bir bakarak da bir kısmını şey yaptım. Efendim, yaktım. Mesela çok fazla fetö unsuru şu anda hala bir yerlerden yurt dışından, yurt içinden işte becerebildikleri kadarıyla bize o günleri yaşatanlar hala bizle uğraşmaya çalışıyorlar. Cemal Temizöz komutanım. Yani O kadar pırıl pırıl bir insan, adamın canını okudular o davalar sürecinde. Kaç tane davayla uğraştı. Bugün bir tane kendiyle ilgili bir tweet görmüş de oradan oraya oradan oraya bakarken bak senle de ilgili bunu yazmışlar diye bana yolladı. Dedim ki komutanım biliyorum yani adamlar çaresizlikten başka yapacak hiçbir şeyleri yok yani. Bunu yapmak zorundalar. Onlar da öyle yaşamaya çalışıyorlar yurt dışında. Ondan sonra karşılıklı şuna kanaat getirdik. Kış kışlığını, puş da puşluğunu yapacak. Yani bir şey yok. Bu adamlar biz hapisteyken ne puşluk yaptılarsa ya da bizi hapse sokmak için gene aynı puşluklarına devam ediyorlar. Bununla sen kendini karartamazsın. Bir nesne, bir anı sana iyi bir his yaşatıyorsa lütfen onu taşıyın. Geleceğe de taşıyın. Ama yaşatmıyorsa lütfen bizim en azından izleyicilerimize minik bir boncuk, yılbaşı hediyesi olsun. Çam ağacının üstündeki bir süs olsun. Bugün aynı zamanda Noel. Bizi sevdiğimiz eşimiz, dostumuz, yurt dışında da yaşayan birçok da hem de yabancı eşimiz, dostumuz var. Onların da Christmas değil mi? Christmas, Noel tatili, Noel'leri. Onlar da o dine inananlar için kutlu olsun bu arada. Bir de bugünün benim için başka bir anlamı var. Bugün benim baba olduğum gün. İlk defa. 20 sene önce bugün büyük oğlum Selim Alihan Türkşen, Alihan dünyaya gelmişti. Bugün de onun 20. yaş günü. Şimdi bu mesela benim o kitapta hani zorlandığım, aslında anlatırken de biraz böyle sıkıntı çektiğim konulardan bir tanesi. Bu da yaşça bize göre çok genç arkadaşlarımızın kulağına küpe olsun. İnsan hayatta bir takım seçimler yapıyor. O seçimler size evet bir yol çıkartıyor. Çok şükür ben 55 yıllık hayatımdan hani Allah kahretsin lanet olsun falan dediğim pek bir şey yok yani. Çünkü hayatı öyle kabul ettim. Bir şeyler geliyor başına ve sen de ona bir tepki veriyorsun. Karşılığında bir şeyler oluyor. Bazen bu seni memnun ediyor, bazen etmiyor. Onun için çok bununla boğuşmanın alemi yok. Zaten kitap boyunca da Asla Vazgeçme Asla'da da onu anlattık. Ama işin içine evlat girince biraz kıllı bir mevzu. Bak senin çocuğun yok, inşallah olacak. Orada işler biraz değişiyor. Sokrat'ın bir sözü vardır. Mutlaka evlenin. Yani öyle rivayet olunuyor aslında, başka türlü de söyleniyor da birkaç yerde. Şöyle mealen. Mutlaka evlenin. Eşiniz iyi çıkarsa mutlu, kötü çıkarsa filozof olursunuz diyor. <laughs>
Siz ne oldunuz komutanım?
Ondan sonra ben vallahi ne oldum bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Şimdi bak benim Ali Hanım'la şu anda biraz iletişimde sıkıntımız var. Belki bu şeyin konusu değil ama şunun için söylüyorum onu. Biz aslında bu yayınları yaparken biraz bizi izleyen genç kardeşlerimize de bir şeyler söylüyoruz. Allah yani uzun ömür versin, benim ömrümden alsın ona versin. İki evladıma da versin. Hiç bak onunla ilgili bir şey söylemeyeceğim. İyi ki doğmuş. İyi ki benim oğlum olmuş. Baba oğul arasında olur sıkıntılar. 7 yaşından beri yurt dışında yaşıyor. Yani 13 senedir yurt dışında. Ara ara görüşüyoruz. Hiç girmeyeceğim o konulara ama bak. Geçenlerde bir Zoom'dan bir konferansa katılmıştım. Orada bir soru sordular bana. Dediler ki ben evet yaşadığım hayattan çok mutluyum ama her günümde güle oynaya geçmedi zaten. Biliyoruz yani işte yazdık çizdik falan. Çok kalçadan bir soru geldi ya. Bak hiç ben hayatımda böyle bir soru yani bugüne kadar birçok faaliyette hiç böyle bir şey sormamışlardı. Programı idare eden dedi ki ya hayatınızda dedi hiç böyle dizlerinizin üzerine çöktüğünüz böyle dedi. Yani bütün gücünüzün boşaldığı böyle kendinizi yani çok güçsüz hissettiğiniz bir durum oldu mu dedi. Aa, düşündüm düşündüm. Hani mesleki olarak baktım, sosyal hayat olarak baktım. Bu davalar sürecinde düşündüm mesela o kararlar okunurken böyle 16 yıl almışım böyle ceza, tamam mı? Hapis yatacağız. 3,5 sene yatmışız. Daha da anasının nikahı 10 sene daha yatacağız belki. Bak hiçbirinde değil. Bir yerde hakikaten o hissi bir yerde yaşadım. Ben hapse girdiğim zaman, daha doğrusu girmeden önceki, yani uzun süreli girmeden önceki sene 2010 senesinde bir Türkiye'ye gelmişti Alihan, bir görüşmüştük. Arada bir sefer bir gene böyle bir sene sonra mı ne, ben cezaevindeyken geldi ama cezaevinde olduğum için bir de ona da güya anlatmıyoruz işte burası cezaevi değil görev yeri falan havasında ama 3 tane o kaldığı süre içerisinde birer saat görüştük. Yani toplam 3 saat görüştüm. Yani bir saat kronometre böyle basıyorlar, bir saat gidiyor. Bir daha geliyor, bir saat gidiyor. Bir hafta sonra mı, 2 hafta sonra mı öyle bir kaldığı süre içerisinde böyle 3 tane bir saat görüşebilmiştik. Ondan sonra bir daha ben çıktıktan sonra hapisten o süreyi hep böyle ayrı geçirdik. 2015 senesinde havaalanında geldi Türkiye'ye, karşılamaya gittim. Tabii o 2010 yılında bir tane oğlan çocuğuydu. 2015 yılında bir delikanlı geldi. Benim herhalde bir en hayatta zorlandığım anlardan bir tanesidir bu. O 2015 yılında havaalanında görünce o da insan hayatı çok hızlı geçiyor. Yani o 5 sene bir anda uçtu gitti yani. Bir oğlan çocuğu gitmiş, bir delikanlı gelmiş. Ve o zaman işte bazı seçimleri hayatta çok daha dikkatli yapman gerektiğini hissediyorsun. Yani o benim herhalde hayattaki en büyük Kaybım mı? Pişmanlık da demiyorum ama ya bir şey var işte yani. Ya eşinizi doğru doğru eş seçin. Bu bir piyango tabii ki, doğru eş seçin diye bir cümle aslında yani çok da mantıklı bir şey değil ama abi çocukla yapacaksanız en az bir 5 sene, 6 sene, 7 sene bir arada kaldığınız insanla artık emin olduktan sonra, kadın için de söylüyorum, erkek için de söylüyorum. Evlat girince işin içine olayın rengi değişiyor. Ve onu yani çok zor tarif etmesi. Allah insanı iyi insanla karşılaştırsın hayatta. Oğlumun da bu vesileyle doğum günü kutlu olsun. Yani belki konuşamayacağız çünkü hakikaten yani sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. İnşallah atlatırız. Kendimi ifade edemedim. Bu da ona doğum günü armağanı olsun. Belki haberi olur, seyreder. Belki de hiç haberi olmaz, seyretmez. Ama bu Simurg TV'de duracak her zaman. Bu da ona küçük bir armağanımız olsun. Bir de izleyenlerimize hayat muhasebelerini her yıl hem vicdanlarına, hem kendilerine, hem çevrelerine karşı rahat verebilecekleri bir ömür sürmeleri için ufacık bir tavsiye olsun. Ha, biz bu arada bu işin tabii biraz hüzünlü kısmı ama çok da boş durmadık aslında. Bu sene güzel de bir sene geçirdik. Yani çok hedeflerimiz vardı en azından benim için. Yani geçen sene şunları şunları yapayım diye yazdığım birçok hedefime ulaşmışım. Bir kısmı hala devam ediyor. En azından Simurg TV'yi bir yere getirdik. Değil mi? Güzel bir çalışma içerisindeyiz. Bu arada Mart ayında, yo Nisan ayında tabii. Nisan ayında Mart gibi verdim de ben Nisan ayında Asla Vazgeçme Asla bir kitabımız daha yayına girdi. Şu an 10 baskı yaptı. 30 bin rakamında satış rakamı. Ondan sonra o biraz da böyle benim içime şöyle siniyor. Hani zaman içerisinde de hep okunacak bir kitap olduğu için insanlar okudukça çok güzel hani geri dönüşler de duyduk, hep böyle güzel şeyler söylediler. Arada işte çok anlamadım, onu da zaten üstünde yazıyor, emekli bir sat komandosunun olağan dışı hayat hikayesi diye. Hep kendini anlatmışsın yani, sen de başka bir şey anlatmamışsın ki diyenler de oldu. Zaten yazdık biz de, kendimizi anlattık yani. Çok övmüşsün kendini. Yok övmedik de yani bir şey anlattık işte. O hikayeden senin nasibin varsa alırsın. Yoksa da zaten sen de Öyle bakarsın. Hayat da öyle zaten. Yani bir nasibin varsa senin, yani biriyle yolda karşılaştığında bile alacağın bir şey vardır, vereceğin bir şey vardır. Senin nasibindeyse o. Biz de böyle bir kitap yazdık. O beni çok rahatlattı. Çünkü epeydir elimde oyalanıyordu yani. Demek ki onun da vakti gelmiş. Ondan sonra yakın zamanda bir kitap olmaz öyle hemen kitap dediğinde, yani bardak dolmadan taşmıyor. Yani bende taşmıyor en azından. Yani benim açımdan çok dolu dolu, güzel, güzel dostlukların olduğu, ondan sonra çok verimli geçen, ondan sonra birçok insana ulaştığım güzel bir yıl oldu. İnşallah önümüzdeki yılda, yılın sonunda muhasebemizi yaptık. Evet, bizim uzun süredir bir negatif enerji kümesi olarak köşemizde, depomuzda duran bir efendim yığını 2 gün içerisinde yakarak evrene saldık gitti. O negatiflikten de kurtulduk. Ondan sonra başka varsa vereceğimiz edeceğimiz gene son 2-3 günde onun da muhasebesini yaparız. Ondan sonra vicdanımız en azından rahat. Ya dönelim bakalım, belki de bir şey olmaz falan derler, inşallah gelirler. Bu kısımları kes. Hiç uzattım. Şeyi bitiremiyorum da sonunu getiremedim de onun için. Neyse, senin bir söyleyeceğin var mı?
Benim söyleyeceğim şu komutanım, Simurg TV ile ilgili planlarımız var. Size de bahsettiğim planlar.
Ha, sen bir şeyler söyledin bakayım.
Evet.
Söyle bakayım onu, ne yapacaktık?
2021'de Simurg TV'yi daha büyük bir platform haline getirme gibi bir niyetimiz var.
Evet. Tamam.
Bunun içinde belgeseller yer alacak. Henüz netleşmiş değil ama bir platform haline getirmeyi düşünüyoruz Simurg TV'yi.
Evet.
Niçin? Gençleri bir arada toplayacak.
Evet.
Gerekirse belki ileride yine işsiz olan gençlerimizi istihdam edebilecek bir platform haline getirmek gibi bir niyetimiz var sizin önderliğinizde.
Ha. İnşallah, inşallah. Süper. Bu projeyi çalışalım, bu sene yapacağız. Evet. Bir de bir şey daha, en son onu söyleyeyim. Ondan sonra programımızı kapatalım. Şimdi geçen benim biliyorsunuz şurada duran örtünün altındaki canım kızım, iki küçük kızımdan bir tanesi. Fin sınıfı iki teknem var biliyorsun. Ondan sonra Hollanda'da yapılacaktı. 50.si hatta 50. Masterlar Dünya Şampiyonası. Maalesef bu pandemi dolayısıyla yapılamadı. O ertelenen yarışlar, Masterlar yarışları yine Hollanda'da şehri değişti bir tek Medemblik'te Mayıs ayında inşallah yapılacak. Efendim ben de Grand Master'lar, yani büyük ustalar galiba 50-60 yaş arasında.
Geçen sene gidemediğiniz
Geçen sene, bu sene gidemediğime işte seneye hemen kaydımı yaptırdım. Bu bak şunu söyleyeceğim, bana çok büyük coşku veriyor. Çünkü ben kendimi hakikaten denizde, finin üstünde çok iyi hissediyorum. O denizle, doğayla, rüzgarla uyum içerisinde olmak harika bir şey.
Yapamadık bir yayın.
Şimdi onu söyleyeceğim. Ne Alaka serisinin Bir tanesini fine ayıralım. Tamam mı? Fini nasıl donatacağız? Bütün ayarıydı vesairesiydi. Denizde çekim yapalım. Gençlerimiz de hem biraz yelkenle ilgili bilgileri olsun, hem de heves edenler biraz bize doğru, bu tarafa doğru çekelim onları. Denize çekelim. Çünkü ne diyoruz her zaman? Mavi vatanımız bizim kullandıkça mavi vatanımız. Yoksa kenarında oturup böyle baktıkça mavi vatan olmuyor. Bütün imkanlarını kullanabilmemiz lazım. Denizin üstünde olmamız lazım. 56 yaşında da olmamız lazım. 16 yaşında da, 6 yaşında da, 86 yaşında da, 96 yaşında da. Bunu vurgulamak için bir program daha yaparız. Ben herkese şimdiden iyi yıllar diliyorum. Sana da, sevgili eşin Deniz'e de. İnşallah önümüzdeki yıl bu pandemi belasından kurtulacağımız, aşıların efendim fayda edeceği, bütün insanlık için bu geçen sürecin, pandemi sürecinin bir şeyler öğrettiğine inançla, ümitle daha iyi bir yıl olacağına hem memleketimiz açısından hem dünya açısından inanarak herkese iyi yıllar diliyorum. Aileleriyle birlikte, sevdikleriyle birlikte güzel bir yıl geçirmelerini, güzel bir yeni yıl, yılbaşı geçirmelerini, ondan sonra da güzel bir yıla giriş yapmalarını ve iyi bir yıl geçirmelerini diliyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.